Mustafa Bey acaba şimdi düşünüyor. Allah onun durumuna kimseyi düşürmesin. O duruma kimseyi düşürmesin, çok kötü. Yani böyle söyleyeceksiniz, ondan sonra öyle söyleyeceksiniz. Ya bir B12 sorunu var gerçek, unutkanlık sorunu var ya da milleti saf zannediyor. Ama ona en güzel cevabı 9 yıl öncesinden verebiliriz. Kamusal mizah diye aklımıza geldi. Kamusal mizah diye bir sosyal medya adresi vardı. Ve bir parodisi vardı. Parodi yaptılar ve aynı Mustafa Destici'nin durumunu anlatıyor. Şu anda yaşadığımız durumu anlatıyor.
Yani siz cemaat de işin içinde diyorsunuz ama bu durum...
Hayır. Ben öyle bir şey söylemedim. Ben öyle bir şey söylemedim. Benim ağzımdan cemaat de işin içinde diye bir şey çıkmadı. Eğer ki ben cemaat de işin içinde dediysem şu anda yayını terk ederim.
Peki, izleyelim o zaman.
Tamam, buyurun izleyelim.
İzleyelim. Hı hı.
Hatta şunu belirtmekte bir sakınca görmüyorum. Cemaat de bu operasyonların net bir şekilde içindedir.
Ama bir dakika.
Bakın altını çiziyor. Evet.
Evet. Evet.
Evet.
Yayını terk ediyor musunuz?
Neden?
Neden?
Terk ederim dediniz.
Hanımefendi ben terk ederim diye bir şey söylemedim.
Ya Allah kimseyi Mustafa Destici'nin durumuna düşürmesin.